World Cup War of the Giants'ta Japonya Tayland karşısında. Hemen bilgi ekranı. Bu takım ofansif olarak çok iyi, hafife almayın. Aslında defansif olarak da iyi. Tabi bunlar varsa. Şifreyi paylaşıyorum. Evet. Şimdi hemen kadromuza bakalım. dört dört iki ee, press. Line up. Şimdi burası önemli. Matsuyama. Bir dakika. Önce bir defansif istatistiklere bakalım. Ama gerçi bunun şeyi iyiymiş bak. on yedi falan. Matsuyama. Matsuyama'nın Eagle takılı bu maç. Bir dakika dur. Eagle takılı bu maç gerçekten işe yarayabilir. Yani gerçi tüm oyuncular az çok Shingo Aoi'yi defansa alabilirim. Yani hücum adamı ama ne yapalım? Aynen. Şimdi Shingo Aoi ile oyuncuyu bir yer değiştirelim. Şöyle yapalım. Her iki kanatta da oyuncular var. Onlar yardımcı olur. Evet, maça başlayalım. Evet, biz başladık. Şimdi Tayland'da defansta dört numarasında Bunnark var. Burada değil, beş numara yok. sekiz, üç, yedi, on. Bu Faran olacak aslında. Falan değil de. O düzeltilir. Faran var. Chana var. Sakun var. Diğer ikisi forvet zaten. Ha, Chana. Tamam. Sakun. Bir tek bu isimde yanlışlık var ve Bunnark yok maalesef. Bak. Bunnark önemli bir oyuncu. Şöyle Shingo'ya verdim. Tayland'da dört oyuncu gerçekten çok iyi. Bunların forma renkleri de tabii animede farklı. Kırmızıydı herhalde. Doğru olabilir. Çünkü J serisinde bir maçları var. O üç eleman Chana, Sakun, Faran, Konsawatto kardeşi ve, ve Sepak Takrav adlı futbolları var. Voley mi vuruyor? Vursun bakayım. İlk ciddi sınav bence bu maç. Direkt yapma direkt. Adamsın Kisugi. Güzel. Ama kalede Morisaki var. Şimdi işin tuhaf noktasını söyleyeyim. Bunlardan birincisi bu maç. Yani bu maçta Wakabayashi kalede.
Sakat makat ama olsun. İş görüyordu yani. Ama Nitta falan yoktu. Özbekistan maçında ise tam kadro sahadalardı. Yani maçların yerleri değişebilir. Gerçi o takımın ismi de değişebilir hani duruma göre. Bunlar düzeltilebilir. Ama Bunnark'ın olmayışı beni üzdü. Çünkü Bunnark'ı severim. Kerata'yı. Evet, dikkat et. Hadi Matsuyama, izin verme. Ananın tipe bak. Urabe tarzı. Ne al işte Allah'ın kazmatarı. Kaleye gelenler şut gol abi. O yüzden önde karşılamamız lazım rakibi. Tsubasa. Sana var. Tusu var. Yuzaki'ye verelim. Bu arada Faran diğer iki oyuncunun yaşça büyük olanı. Yani üç oyuncudan Faran abileri. Chana ve Sakun ufaklar. Sana Tosu'ya verelim. Şimdi diğer takımlarda rakipte özel oyuncu olmadığı için hani daha rahattık. Bu maç biraz daha dikkatli olmamız gerekiyor. Aha. İzin vermediler lan. Oğlum siz kimsiniz lan? Fake. Fake atalım. beş numaraya mı gelir? Kumar. Zar attık. Güzel. Kötü görünüyor da. Aldanma çocuksu masum yüzüne. Hadi bakalım sana. Havadan geldi. Kötü görünüyor. Yapıştır be. Yani şut kaleye gitseydi bile çok düşük bir ihtimalle gol olması. Fake de atalım. Matsuyama. Ya Matsuyama aslında benim için önemli bir oyuncu ama bir Eagle çakalım ya. Haydi Matsu. Güzel. <clears throat> Haydi rakibi önde karşılayalım. Sakın.
Bak rakip çok güzel paslaşıyor kendi arasında. Bu iyi bir şey. <clears throat> Oyunun tadı çıkar. Şu durdu lan gene. Kaleye gelmesin gol. Ya al işte ya. Vallahi delirmemek elde değil ya. Neyse sakinim. Sakinim. Olabildiğim kadar. Tosu, Sano, Nitta, oyuncu. Şimdi iki takım da dengeli gidiyor. Adeta bunu bir gol yarışına çevirdim ve her zaman söylediğim şey, gol yarışına giderseniz kaybedersiniz. Bu yüzden dikkat edin. Shingo Aoi ile kanattan. Aoi'yi defansa çekmemiz de ilk yarıda pek bir işe yaramadı ama adamın hızı var en azından. Çalım. Faul var. Şimdi kim vursun? Matsuyama'yı harcayamam. Defansta lazım. Sano, Nitta. Şöyle yapacağım bir dakika. Demokraside çareler tükenmez. Şimdi Nitta'yı şöyle alacağım. Sano nerede lan? Ha, buradaymış. Her tarafta oyuncu var lan. Neyse buraya koyalım. Şöyle. Sano'ya verelim. Sano'nun röveşatasından faydalanalım. Lan niye yerden geliyorsun? Peki. O zaman Nitta'ya veririm. Yine yerden gelirse ha, Hayabusa voley. Süper voley diyor da Hayabusa. Çıkardı kaleci. Dın. Yine yerden geldi. Nitta oğlum sen zaten başka bir işe yaramazsın. At şu golü. Yani ikinci yarıyı yan gelip yatsan da yeter. Tusu'yu harcayacağım bak mesela. Diğer oyuncuları korumam gerek. Al işte. Shingo Aoi nerede? Fake. Fake at lan. sekize gidiyor ama. Sana yerden geldi. Kaleci kötü görünüyor. Yapıştır lan madem. Hey mübarek. Ayı olayına bak.
Suya vereceğiz. Ne yapalım artık? Havadan geldi. Fake atalım. Şeyin gücü kaldı mı lan Nitta'nın? Şimdi bir de orada uğraşmayalım. Uyanağa bak. Uf. Fake atacağımı anlamış demekler. Anlamış demek. Neyse yapıştır hadi. Kale boş. <clears throat> Güzel. Gol yememek icap eder. Hadi bakalım. Şurada bir gol attık mı? Bizim için güzel olur. Yani ikinci yarıya daha avantajlı gireriz. Kafa daha rahat olur. Ya deli gibi bak hiç markaj altına da girmek istemiyorlar ama. Evet, pas kes. Çok faul oluyor. Gerçekten çok faul oluyor. beş numaradaki şey yaparak geliyor. Hadi Matsuyama izin verme oğlum be. Kontratakta bir gol bulduk mu? Af. O Matsuyama aldı. Yapıştır lan. Hadi. Bir gol. İşimizi çok kolaylaştırır. Hadi Matsuyama. Vay Kamil kaleci. Nitta aldı. Ama Nitta'da hiç enerji yok. Özel şutçu kim var? Tosu var. Tosu'yu çok harcamadık. Uyanıklık ettik. Çünkü ikinci yarı lazım olabilir. Çak bir drive'ı. Oyun durdu bayağı yani. Kolay kolay bitiremez. Ha ha ha. Ulan tek handikapımız Morisaki şu an be. Evet. İlk yarıda dört iki öndeyiz. Nitta pert olmuş lan. Neyse. Sorun yok. İkinci yarıda onlar oyuna başlıyor.
Faran. Falan değil aslında. Faran. Su. Al topacı. Aferin. Oh, yandan yandan. Şimdi resital zamanı ya. Tusu'ya verelim pası. Şimdi Yoichi Takahashi'nin maalesef Tsubasa sevdası yüzünden böyle diğer oyuncuları çok gömdüğü oluyor yani. Hani Tsubasa'sız takım takım değildir gibisinden. World mangasında özellikle. İşte Hollanda özel bölümü var. En güçlü rakip diye. Orada Tsubasa olmadan Japonya kadrosu bayağı gol yiyor şeyden. Hollanda'dan ilk iki maçta. Üçüncü maçta Tsubasa geliyor tabi. Fark atıyorlar ama hani bu çok bana inandırıcı gelmiyor maalesef. Bu arada Shingo Aoi ile yardırıyoruz. Aoi çalım şov. Bir şuttan. Aha. Uçurdu Kamil. Keşke çalım yapsaydım lan. Sakun alıyor. Rehavete kapılma. Vay, bir Eagle Tackle görecek miyiz? İlk defa Eagle Tackle. Hadi bakalım. Bak Skylab yazıyor orada. O ne lan? Ana. Üçgen bir şey yaptı. Sonra topu kaptı, işin ilginç tarafı. Evet. Defansın bel kemiği. Tipine yandımın Ishizaki'si. İyi var. Aso var. Suya verelim. Yerden geldi. Bir fake. Nitta'ya gidiyor. Müzik güzel ya. Müziği sevdim. Sano'ya verelim bakalım. Havadan gelirse yapıştırsın Kamil. Diye planlar yapıyoruz ama Faran var. İzin vermeyebilir. Ama gol de olabilir. Kaleci çok iyi ya. Lan böyle bir kaleci mi olsun? Daha ne isterim? Tsubasa. Şimdicik. Nitta'da bir şey yok.
Aoi dursun ya. Şuradan bir drive pas atalım. İkinci yarı biraz daha taktik üzerinden ilerliyor. Çünkü ilk yarıda zaten yeterince gol attık. Şu an öndeyiz. Vitesi birden üçe takmanın alemi yok. Kale boş. Şimdi C T oyunlarında özellikle C T ikide rakip gol rakip kaleci birkaç gol yedikten sonra iyice zayıflıyor. Oyundan düşüyor bazen. Tabi böyle normal kaleciler, Müller falan. Aha, engelledi Kamil. Yapıştır lan. İman gücü. Adamın imanı da kuvvetliymiş. Gel lan. Arrow çakalım bir tane. Vay. Müzik değişti lan. Arrow şut güzel. Ya Arrow şutun olayı aslında tabii bu çizimle olacak bir şey zor. Yani top oyuncu topa vuracak ayağını tutuyor, yay gibi geriyor, çat diye bırakıyor. Adeta işte o Zeki, Nitta, Usu. Şu dakikadan sonra skoru zor çevirdiler. Bunlara mesela işte yakın görünüm falan eklenebilir aslında. Daha önce Heroy Angel Mix Hack'inde üçteydi mi? üçteydi galiba ya. Eklemişti diye hatırlıyorum yani ben bu oyuncuların yakın görünümlerini gördüm diye biliyorum. Gördüğüm şeyleri kolay kolay unutmam. Hayret. Bir şut kurtardı. Helal olsun. Şimdi hakkını teslim edelim. Şimdi Tayland kalemizi abluk altına almaya çalışıyor ama bilmiyor ki zaten bizim kalemiz Allah'a emanet. Kaleye tahta koysak en azından top çarpar geri döner. Ben bu lafları bu kurtarışlardan sonra söyleyeceğim. Yani o iki gol yediğimi de unutmayacağım. Şu an elliye elliye düştü. Oran. Faran'dan röveşata.
Hadi lan tut tutabilirsen. Tutabilir misin ki? Nerede? Allah'tan fark attık. Yoksa şimdi bir dakika, kimi kullanabilirim? Sano mu kaldı? Tusu'nun dry pası var. Matsuyama'da pek... Tamam neyse. Maç bitiyor zaten. Lan sözde bunlarla da verkaç falan yapacaktım da. Neyse artık yani. Kaldı başka maça. Yardır Mürsel. Gel koçum. Bir gol daha atacağım. Yani kanımca inşallah. Sano gel lan kerata. Çalım. Lan girsene geri. Girsene lan ceza sahasına. Lan Tsubasa daha ne yapsın ya? Birer çalım. Oha. Ulan Sano kendinden utan. Bak bir de dışarı çıkmış. Geri. Sinirim bozuluyor. Sinirleniyorum ya. Daralıyorum arkadaş. Adam neredeyse topu kapacak lan. Yerden gelsin. Vur lan vur. Hadi imanı zayıf Sano. Allah'ın kirpisi seni. Evet. Tayland'ı beş üç mağlup ettik. Bakalım. Aa, Almanya'ya geçti. Almanya, Romanya. Hacı. Vay. Karpatların Maradona'sı. Evet dostlar. Güzel maçta akıllı oynayarak kazandık. Ama Tayland'da bunlar yoktu. Tabii bu eksik oyuncular, oyunun işte geliştirilebilir yönleri daha sonra tabii ki hani versiyon güncel tutularak geliştirilebilir, düzeltilebilir. Sıradaki maç Karpatların Maradona'sı Hacı'ya karşı nostalji dolu bir karşılaşma. O maça kadar kendinize çok iyi bakın.